Merhaba, ben Özden, çocuk ve ergen psikiyatristiyim. Bugün sevgili Profesör Doktor Elvan Özalp ile birlikte çok önemli bir konuyu konuşalım istedik sizlerle. Bu konu benim için son zamanlarda özellikle çok gündeme gelen bir konu oldu kendi açımdan. Çünkü pek çok ailenin özellikle çocuklarına ya da kendileriyle ilgili psikiyatrik bir tanılama yapıldığında yaşamış oldukları ciddi bir zorluk oluyor. Elvancığım, teşekkür ederim, beni kırmayıp geldin. Seninle birlikte bugün psikiyatrik hastalıklardaki damgalanmayı ya da psikiyatrik hastalıklardaki stigmatizasyonu konuşalım istiyorum. Ne dersin?
Tabii ki ben teşekkür ederim. Nazik davetin için yine çok teşekkürler. Damgalanma aslında toplumsal bir sorun. Yani sadece ruh hastalıklarıyla ilgili ya da hastalıklarla ilgili değil, yani toplumda pek çok konuyla ilgili olarak yaşanabiliyor ve yaşayan kişi açısından da kendini son derece değersiz hissetmesine ve dışlanmış hissetmesine neden olabiliyor ve hani bunun farkında olarak bu böyle bir tavra maruz kaldığının farkında olarak yaşamak da çok ciddi bir önce stres yükü yaratıyor aslında.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü utanma, aşağılanma, değersiz hissetme sen de çok iyi biliyorsun ki kronik bir hal aldığında sonrasında bizim için pek çok hastalığa, başta depresyon olmak üzere sebep olabiliyor.
Hı hı, hı hı. Evet. Hı hı,
Bu bakımdan önemli. Şimdi şöyle diyelim, bu kişiler damgalanmış insanlara karşı gösterilen sorunlar öyle bir noktaya gelebiliyor ki bu kişilerin barınmak gibi, yaşayabilmek gibi, eğitim alabilmek gibi, iş sahibi olabilmek gibi haklarını, temel haklarını dahi kullanamamalarına neden olabiliyor.
hı hı, hı hı, hı hı. Kullanamamalarına yol açıyor. Evet.
Bu da çok ciddi bir sorun tabii ki.
Çok ciddi bir sorun ama Elvan, hani biz böyle biliyoruz ama bence bunun tarihçesiyle ilgili de konuşulması gerekli.
Hı hı.
Çünkü hani insanlık tarihi kadar eski aslında, değil mi?
Tabii.
Benden ayrı, farklı ve bu beni korkutuyor demek aslında birilerini damgalamak.
Tabii, çok doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Yani bir kere benden farklıdan ürkmek bir insan davranışı.
Hı hı. Evet.
Yani normal sınırların dışında olan bir kişinin toplumun diğer bireyleri tarafından aslında saygınlığına yapılmış bir olumsuz atıftan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tanım bu.
Hı hı.
Yani kitabi tanım tam olarak böyle.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O kişiyi ayırmak normal ölçülere sahip olmadığı için bu bir hastalık da olabilir, bir sakatlık da olabilir, bir başka etnik grup da olabilir, birçok şey olabilir.
Hı hı. Hı hı. Farklı.
Yahudilerde olduğu gibi mesela zamanında hani Nazi Almanya'sında yapılan şeyler gibi.
Evet, evet. Hı hı.
Yani bu kişileri ayırmak, normalin dışında kabul etmek, onlardan ürkmek, korkmak ve onları aşağılamak üzerine bir tanım aslında.
Evet. Evet. Yani, hani, psikiyatrik hastalıklar dışında da oluyor ama bugün, hani, psikiyatrik hastalıklara biraz bir bakalım istiyorum. Nasıl bu psikiyatrik hastalıklardaki damgalanmayla ilgili neler biliyoruz?
Tabii.
Neler var elimizde?
Ona geçeceğim. Hemen hani söylemeyi az önce unuttuğumu düşündüğüm şeyi biraz açalım.
Hı. Evet.
Damgalanma aslında stigmatizasyon.
Evet.
Yani bu bir Yunanca bir kelime.
Kelime. Hı hı.
Dilimize Yunanca'dan gelmiş. Aslında iki ayrı anlamı var ama biz daha çok şu anlamını kullanıyoruz. Bir suçlunun suçluluğunu tanınır kılmak için aslında hani Orta Çağ'da başlayan bir gelenekten bahsediyoruz.
Hımm.
Onu demirle dağlamak.
Değil mi?
Yani onun, evet bu kişi suçludur. Bakın bu kişi bunu yapmıştır. O yüzden siz de dikkatli olun, ona yaklaşmayın, onunla iletişim kurmayın.
Evet.
Şimdi kesinlikle ve ayırın.
Fark edin onu ve ayırın. Ve ayırın.
Yani şimdi biz bunun tabii o kadar çok tarih boyunca özellikle Orta Çağ Avrupa'sında pek çok örneğini nereden görüyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Aslında pek çok sanat eserinden görüyoruz.
Evet.
Resimlere konu olmuştur.
Hı hı.
Orta Çağ resimlerine, o zamanı konu alan ressamların resimlerinde böyle hep tuhaf görünümlü değil mi?
Hı hı.
Yani sakat olan veya hasta olan kişiler böyle çok nasıl diyelim?
Şeytani, şeytani, canavar, değil mi?
Canavarlaştırılmış, evet, şeytanileştirilmişlerdir.
Hı hı. Evet.
Edebiyatta da bunun örneklerini görürüz.
Hı hı.
Hatta şimdi ben size bir ufak zamanımız varsa şöyle bizim edebiyatımızdan, Türk edebiyatından Reşat Nuri Güntekin'in bu sevgili hocam benim yetişmemde de önemli katkıları olan ve onunla birlikte yazdığımız bir damgalanma yazısından bir alıntıdır.
Hı hı. Var tabii ki. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben size ondan ufak bir şey okumak istiyorum. Reşat Nuri Güntekin'in Damga adlı romanında.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle diyor ilgili karakter. Yani roman kahramanının ağzından damgalanan insanın yalnızlığını anlatan bir ufak paragraf.
Hı hı. Hı hı.
Kanun bana damga vurdu. Namuslu insanların arasından sürüp çıkardı. Bütün sevdiklerimin yabancısı oldum. Bu gece bu serseriler arasında geçirdiğim 2 saat bana anlaşılmaz bir sükun ve kuvvet verdi. Acaba ben sahiden bu alemin adamı mı oldum? Bilmiyorum fakat muhakkak olan şu ki insan kimin yanında yüz karası yoksa, kimin yüzüne çekinmeden bakarsa kendini ona yakın buluyor.
Hı hı.
Bu hapse girmiş, haksız yere hapse atılmış bir roman kahramanının hani nasıl bunu aldığını ama kendini de oraya nasıl ait hissettiğini anlatıyor.
Hı hı. Hı. Bunu algıladı.
Çok tabii enteresan örnekler var aslında.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani, hani, toplum dışına atılmak, toplum dışında tutulmak, Ta kişiye öyle bir farklılaşma yaratıyor ki aslında orada kalmasına yol açacak şekilde de davranıyor. Değil mi? Hani yüzünde kimin kara varsa yüzünde kara olanlarla ilişki kurabiliyor ancak çünkü.
Tabii. Evet. Biz bunu şeyde çok tipik görürüz.
Hı hı.
Benim de tabii hemen aklıma şu geldi. Kliniğe alınana kadar bir hasta o kadar büyük reaksiyon verir ki özellikle önemli bir rahatsızlığı varsa ve yatırılması gerekiyorsa hastaneye yatmak ne demek?
Hı hı. Hı hı. Hı
Yani bu çok büyük bir onun için özgürlüğünün kısıtlanması, hastaneye yatmış olma, psikiyatri kliniğine yatmış olma ama bakarsınız ikinci günde hasta rahatlar.
hı. Sıkıntıdır.
Neden? Çünkü kendisi gibi olanların orada ne kadar normalleştiğini, kendisinin de orada çok rahat hissetmeye başladığını algılar.
Hı hı. Evet, yalnız değilim. Yani bu benim başıma geliyor. Bunun adı bir hastalık, bir zorluk. Bunu kabulle ilgili değil mi asıl süreci yaşıyoruz.
Evet, tabii.
Ama hani ne kadar böyle birey olarak bunu kabulle ilgili süreci yaşasak da toplum içerisinde ötekileştirilmek çok ciddi insanı zorlayan bir şey.
Böyle değil. Tabii.
Peki geçmişe göre çok hani şey oldu, farklılaşan yer, yol kat ettik.
Yol kat ettik.
Hala hani çok iyi değiliz ama yine de bazı şeyleri en azından telaffuz edebiliyoruz, değil mi? Sahiplenebiliyoruz ve konuşabiliyoruz.
Tabii. Tabii. Biz artık deli, manyak, meczup, yani bizim toplumumuzda ruh hastalıklarına verilen isimlerdir bunlar.
Hı hı, hı hı. Evet.
Şizofren, yani işte tabii çok kullanılır.
Aşağılama olarak kullanılan. Hı hı.
Basında bunun örneklerini görürüz. Siyasette insanlar birbirlerine işte hakaret etmek isterlerse ruh hastası diye bitirirler cümlelerini.
Evet, evet.
Hala bunları yaşasak bile ruh hastalıklarının artık tanınır ve tedavi edilebilir olduğunun biraz daha altının çizilmeye başlamasıyla sanırım bu ön yargılar, çünkü damgalama kavramında ön yargı ve ayrımcılık temel iki kavram aslında.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Yanlış inanışlar, değiştirilemeyen yanlış inanışlar ve ön yargılar.
Hı hı.
Ama işte biraz biraz bunların sanki artık bir taraftan biz görüyoruz kendi pratiğimizde. Yani evet yıkılmaya başladı diyoruz ama bir taraftan da öyle dirençli durumlarla karşılaşıyoruz ki, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Senin de örneğinde çok fazla var klinik yaşantında.
Evet, evet. Ya, hani, benim böyle aslında çok tedavi edilebilir olarak karşılaştığım çocuklardaki, gençlerdeki dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu için bile o kadar ciddi bir ötekileştirme, dışarıda tutma olabiliyor ki ben gerçekten bunun hani aklım çok almıyor böyle bir şeyi.
Bizim yaşadığımızda değil mi? Geçen gün tanıyı sildirme meseleleri.
Evet, meseleleri, evet.
Yani bir kişi hastalığının olduğunu, yani ve kronik bir hastalıktan söz ediyoruz.
Hı hı.
Yıllarca sürecek bir rahatsızlık olduğunu biliyor.
Bununla ilgili çeşitli kaçınmalar içine girebiliyor. Ya tedaviyi geciktiriyor, değil mi?
Evet, evet.
Yani damgalama bir kişinin üzerinde, hani ruh sağlığı problemi olan bir kişinin üzerinde, kendinin üzerinde nelere yol açar diye baktığımızda bir kere hastalığını kabullenmesi, bununla ilgili yeterli çözüm arayışları gibi şeylerin hepsini ortadan kaldırıyor.
Hı hı, hı hı. Evet, tedavi aramıyor, tedavi olmuyor. Çünkü benim işte şimdi e-nabız sisteminde gözükecek mi bu tanı? Değil mi? En ciddi sıkıntı.
Tabii en ciddi sorunlardan biri.
Çünkü aslında hani bunu psikiyatrik hastalıkların iyileşebilir kısmına inanılmadığı için de biraz bu oluyor. Yok hani neden kolumuz kırıldığı zaman böyle bir damgalanma yaşamıyoruz da ruhumuz kırıldığı zaman yani hani bu tarzda bir damgalanma yaşıyoruz.
Kesinlikle. Çünkü biz kaçık oluyoruz o zaman.
Kaçık oluyoruz. Evet, evet.
Deli oluyoruz, akıl hastası oluyoruz.
Deli oluyoruz. Evet.
Yani o yüzden.
Bu da çok eskiden aslında hani tedavi edilemez bir şey bu ya atıf. Bir de ikinci bir şey de aslında bu senin kusurun olarak görülen bir şey. Yani sen aslında yapman gerekenleri yapacak olsaydın böyle hastalanmazdın gibi bir yanlış inanış.
Evet, maalesef. Tabii, iradi bir durumdur.
Evet, evet.
Bu ruh hastalıklarıyla ilgili çeşitli işte ön yargılar dedik ya damgalamaya neden olan.
Ön yargılar var. Hı hı.
İradi bir durum, iradenle yenebilirsin.
Evet.
Sen istersen bunun üstesinden gelebilirsin.
Başarabilirsin, değil mi? Hı hı.
İlaç almana gerek yok gibi böyle yüzlerce miti sıralayabiliriz.
Evet.
Aileler de hem bunu yaşarlarken hem bunu dayatabiliyorlar hastalarına.
Evet.
Hasta yakınları için de oldukça zor bir durum.
Kesinlikle. Çok zor.
Hastalığın gidişatı açısından da çok zor. İşte burada mesela ben hani özellikle ruh sağlığında her hastalığımızla ilgili aslında damgalamanın geçerli olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz kendi pratiğimizde de bunu yaşıyoruz ama özellikle bir grup var ki hani şizofreni tanılı hastalar buna en fazla maruz kalanlar toplumda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Maruz kalan, evet.
Hatta bu grupla ilgili çok çeşitli hem dünyada hem ülkemizde yapılan bazı çalışmalar da var.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış inançlardan söz etmek istiyorum. Sen de söz ettiğin için birkaç tane örnek.
Evet, evet, evet.
Şizofreni tedavisi olmayan bir hastalıktır.
Hı, yani, evet.
Bir, şizofreni hastası asla iyileşmez. Şizofreni hastaları cinayet işleyen, saldırgan, zarar verici insanlardır.
Hı hı. Hı.
İş yapamaz, çalışamaz. Yani aslında bunu genelleyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Bunun gibi örnekler bizim pek çok hastalıklarımızla ilgili aslında insanların kafasında olan şeyler. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
İnsanlar hastalara bazen çok farklı davranıp kendi gerçek düşüncelerini saklayabiliyorlar.
Hı hı.
Ve yeri geldiğinde onları kullandıklarını görüyoruz ki mesela buna bir örnek, bir çalışmadan <laughs> söz etmek istiyorum.
Hıı. Hı hı.
İskoçya'da yapılmış bir çalışma bu.
Hı hı. Hı hı.
90'ların sonuna doğru yapılmış bu stigma şizofreni hastalarıyla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi insanların çoğu, yani %60'ı demiş ki hayır, bu hastalık iyileşebilir gerçekten. Hatta çoğu bu insanlar toplumda yer alabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz Orta Çağ Avrupa'sında şizofreni gibi gerçeği değerlendirmesi bozuk hastalar bir de izole ediliyorlardı.
İzole, evet, evet.
Zindanlara falan <laughs> atılabiliyorlardı.
Adalara, zindanlara, değil mi?
Adalarda. Evet, evet.
Hı hı.
Şimdi bu işte grup şunu da demiş, aslında %18'i bir şizofreni tanılı bir hastayla çalışmak istemem demiş. Oran orada biraz düşüyor.
Hı hı.
İyi diyoruz, iyi, yüz güldürücü.
Hı hı.
Fakat iş, ha yani çocuğum bir şizofreni tanılı hastayla flört eder mi sorusuna %10'u evet demiş.
Hı hı.
Yani görüyoruz ki iyi, hoş aramızda olsunlar ama bir dakika.
Bana dokunmasın.
Yani iş bana dokunana kadar, yani bana dokunmazsa problem yok.
Evet. Evet, evet. Bunun için de aslında hani şu andaki farmakoterapötik yöntemlerdeki gelişme, şu anda yani o kadar çok şeyde, o kadar ciddi ilerleme kaydediyoruz ki geçmişe baktığımızda olmaz diyeceğimiz pek çok şey artık olur. O yüzden de hani bu inanışları tabii ki aktarılıyor bize ama gerçekliğini sorgulamak ve bu konuyla ilgili yalnızca inançla değil kanıtlarla çalışmak.
Çok doğru söylüyorsun. Yani bizim işimizi zorlaştıran şey bu ters akıntı.
Hı hı. Evet.
Yani biz sadece hastalığı tedavi etmekle uğraşmıyoruz. Biz bir de anne babanın kaygılarını yatıştırmak, işte sen de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum.
Hı hı. Hı hı. Kişinin tabii.
Çocuğu için gelebiliyor, işte reçeteyi kendi üzerine yazdırmak istiyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Çünkü çocuğumun karnesinde, sicilinde olmasın bu.
Hı hı.
Yani işte bu yüzden aslında hani 90'lardan itibaren dünyada da başlamış bir akım var. Eğitim, hastalıkları anlatma, yazılı ve görsel basında bu konuları çok daha detaylı bir şekilde işleme, anlatma, anlatma, anlatma.
Hı hı. Hı hı.
Yani hep buna ihtiyaç duyuyoruz.
Kesinlikle. Ve gizlemeden yani hani toplumda eğer ben şu nedenle bu hastalıkla uğraşıyorum ve şuna rağmen bu konuma gelebildim diyebilecek kişiler arttıkça, değil mi Elvancığım? Bunlar paylaşıldıkça çok ilerleyecek işler.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Önce bizim bu hastalıkları, şimdi bizim bile yani ruh sağlığı biz derken kastettiğim doktor camiası, diğer branşlardaki arkadaşlarımız, hekim arkadaşlarımızın da bunu yaptıklarını görüyoruz, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Hastalıkları söylememe, hastalığı kendisine, hastanın kendisine söylememe, bizden bunları rica etme gibi böyle hani tuhaf, kabul edilmez.
Hı hı. Evet.
Önce biz kabul etmek zorundayız.
Evet.
Biz Bu tanıları kabul etmek, bunlar vardır.
Evet.
Hastayla konuşurken de bir takım tanıları çok daha kolay söyleyebilmemiz gerekiyor ki.
Evet, evet. En çok da kanser hastalarında değil mi bu diğer alanlarda, kronik hastalıklarda bunları söylemekten kaçınma çok olabiliyor.
Tabii, tabii.
Evet, aşılacak daha çok yol var bu konuyla ilgili, değil mi Elvancığım?
Çok. Evet,
Ama şöyle bir dokunduk diyelim. Sonrasında da lütfen hani hurafelere değil, bilimsel gerçeklere inanarak ilerleyelim diye bitirmek istiyorum ben Elvancığım.
evet, evet, evet.
Senin ek olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani söyledik, eğitim her aşamada şöyle, bizim kendi eğitimlerimiz herhalde yeterli değil.
Hı hı.
Kamu çalışanlarının, emniyet mensuplarının, hukukçuların da bu konuda eğitilmesi.
Hmm, kesinlikle. Hı hı. Eğitim.
Yani insana dokunan herkesin biraz insana dair durumlar konusunda vizyonunu açmaya ihtiyacı var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunlar olacaktır. Herkes bir gün hasta olabilir. Bu herkesin başına gelebilir. Önemli olan doğru adımları atmaktır ve dışlamamaktır.
Kesinlikle. Özellikle de hani kanun yapıcılar da benzer süreçleri bir tanı konulan hastalıkların, psikiyatrik hastalıkların iyileşmeyeceğine inanç o kadar yerleşmiş ki bir kez konulan bir tanı çok daha sonraki yıllarda karşınıza ha sen bunu geçirmişsin. Evet geçirdim, benim kolum da kırılabilir, başım da ağrıyabilir, bir beyin tümörüm ya da başka bir şeyim de olabilir ama geçtiyse geçmiştir.
Olabilir.
Bu ruhsal hastalıklar için de böyle. O yüzden o ana özgü olarak çoğu hastalığımızda yapılacak olan değerlendirmeyle bazı şeylere karar vermek çok sağlıklı olacak. Kanun yapıcılarının da buna dikkat etmesinin önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, teşekkür ederim.
Hı hı.
Evet.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi ki geldin Elvan. Devam edelim bunlara.
Ne demek? İnşallah. Evet.
<laughs> Tekrar görüşmek üzere.
<chuckles>
Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.